Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber benim çok ama çok istediğim bir miniş serisi yok. Üçlü miniş aldım. Heh, daha doğru olur. Evet arkadaşlar, bu üçlü minişi almamın sebebi bu üçlü minişin arasında iki tanesini gerçekten acayip derecede beğendim. Bu seti o yüzden aldım. E bir tane miniş de yani olsun, sorun değil yani. Yine de o da çok güzel miniş. Ee, ama yani en çok bunların arasından o ikisini beğendim. Ama yine de o da güzel bir miniş. Beğenmedim değil. Hoş bence. O da çok tatlı. Evet, şimdi uzatmadan hızlıca açmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben siz sıkılmayın diye açtım. Normalde size bu sizce hangi miniş falan diye sormak isterdim. Ama videonun kapağından da hangi miniş olduğunu anlamışsınızdır tahminimce. O yüzden sormadım. Heyecandan bu video çok bol sohbetli olacak mı diye dedim mi demedim mi hatırlayamadım. Onu düşündüm. Ama dedim galiba. Demediysem de şimdi öğrenebilirsiniz. Bu video çok sohbetli bir video olacak. Evet arkadaşlar. Öncelikle konuşmak istediğim şey şu. Şimdi siz bazılarınız illaki demiştir bence. Hani demeyenler de vardır ama yani bazıları demiştir bence. Sen niye sürekli bu minişleri internetten alıyorsun diye. Arkadaşlar, ha mesela üşüyen geçmesin diye de düşün, düşünmüş olabilirsiniz. Hayır arkadaşlar, değilim. Benim bu minişlerim internetten alma sebebim bu minişler. Mesela ben miniş serisini çok beğendim. Ama ben bunu şu anda e, Toy Shop'ta falan reklam değil bulamıyorum arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamıyorum. E, yani gidiyorum gidiyorum bulamıyorum. Bazen miniş bile bulamıyorum gittiğim yerlerde. E, mesela bunun haricinde de miniş seçeyim hadi gidip desem. Hani mesela bu benim hep aklımdaydı. Hani hiç aklımdan olmadan gidip şöyle bakınayım desem arkadaşlar. Yani güzel minişler yok bizim buralarda. Talan ettim burayı. Bulamıyorum artık ben öyle güzel süslü minişler. Ee, yani mesela hep aynı stok oluyor, anladınız mı? Bir yere gidiyorum aynı minişten. Mesela iki üç tane tür var, anladınız mı? O iki üç tane tür minişten otuz tane var. Yani o kadar fazla koyuyorlar ki aynı türü. Yani hiç farklı tür yok. Ben bunu derken açtım arkadaşlar. bir, iki, üç. Çıldıracağım. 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 Hayır. Hayır. Benim buna dokunmamam lazımdı. Hayır, dokunursam şimdi çok çıldıracağım. Çok fena yapacağım.
Pekala. Buradan ay ben şu kartlarını falan alalım. Umarım bunun kartı çıkmıştır. İnşallah senin kartın çıkmıştır kız. İnşallah. Evet. Yırtalım. Yırttık. Ya bak ben bunu birinde gördüm. Tamam, kırmızı çıktı ona. Ben niye kırmızı hiç çıkmıyor? Üçlerde mi çıkmıştı ona ama? Yok be. Beşlerde çıktı galiba. Neyse evet. Roblox kodu isteyen alıp girebilir. Evet. Tavşan kardeş çıktı. Ay çok kötü şive yaptım şu an ya. Evet, burada da bir katalog var. Şöyle dondurarak inceleyebilirsiniz. İyice göstereyim. Aa, özür dilerim. Hatta şöyle göstereyim. Hmm, bir önceki videolarımda da gösterdim diye hatırlıyorum ama yine de şimdi de göstereyim. Evet. Bir şey daha vardı diye hatırlıyorum ama tam aklıma gelmedi de. Bakın bu minişin kötü yanı ne olmuş biliyor musunuz? Ekranda bile çok yansıyor. Bu miniş normalde çok tatlı bir miniş. Ama gövdesiyle e, başının beyazlığı biraz farklı. Başı daha beyaz, altı daha şey bir renk. Hmm. Nasıl desem? Kirli bir beyaz gibi gözüküyor. Ama olsun yine de.
Evet, herkes kendi eşyasını alsın. Bu benim. Pardon, ben ondan birazcık içtim de. Olsun. Biz seninle ileride kardeş gibi olacağız. Peki. Bu arada bazıları bunları arkadaşlar. Kimi insanlar bunları şey olarak oynatıyor. Erkek miniş ama bence bu bir kız miniş. Tabii bu sizin düşünceniz ama ben bunu kız olarak oynatacağım. Bunu zaten bunu da öyle kız olarak oynatacağım. Evet. Bazen yani böyle kız miniş gibi durup da benim erkek oynattığım minişler de var. Yani insanlık hali. Evet. Bu senin diye, diye hatırlıyorum. Bu da senin. Bakalım kiminmiş. Evet, doğru sıraladım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. <laughs> Kanalımıza like kanalımızı aa konuşmayı unuttum. Kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bakın, beni izleyen kişi kadar takipçi ta, takipçim olsa <laughs> çok olurdu takipçim ama yani izliyorsunuz izliyorsunuz, hatta beğenenler de oluyor bazen, yani video beğenenler derken öyle bildiğimiz like atma değil. Yani hoşuna gidiyor video ama yine de ne like atıyorsunuz ne de takip ediyorsunuz. Hem like hem de takip hem like atıp hem de takip edersiniz, beni çok mutlu edersiniz. Öptük öptük öptük. Bay bay.
Arkadaşlar, son olarak bir şey daha demek istiyorum benim. Ne zaman video atmamı istiyorsanız ona göre buraya fotoğrafını koyduğum ankete hesabıma girip oradan gönderilere girip oy verirseniz çok mutlu edersiniz. Buraya sadece üç kişi oy verdiği için şu anlık bir düzen kuramıyorum, lütfen siz de buraya oy verin.